Karadenizli viking ile bir gün geçirmek. Bu kim abi? Bu abi kim? Arkadaşlar 5 sene sonra ben yayıncılığı <laughs> bıraktıktan sonra <laughs> kafa yanmış. <laughs> Böyle çimlere falan akarsulara atar yapıyor. Balta sallıyor. Dayı harbiden böyle burada mı yaşıyor? Yoksa <laughs> halaya bağlandık. Kaçkarlı Viking.
Saat 5:30. Bir hayli erken saatte yine yollardayız. Yolculukların insanı yenileyici bir gücü olduğuna inanıyorum. Gürültüden, karmaşadan uzaklaşmanın verdiği mutluluk hissi şimdiden artmaya başladı bile. Çok özel bir hikayenin peşinde karla karışık bir maceraya İstanbul'dan Rize'ye doğru yola çıkıyorum.
Geçeceğim. Full izlemeyeceğim. Güzel izleriz de.
Serimizin bu bölümünde ise doğaya bakışı, yaşamı ve ilginç ritüelleriyle haberlere konuk olan Kaçkarlı Viking'in Çat Vadisi'ndeki yaşamına konuk olacağız.
Oğlum Ruhi Çenet 67 farklı ülkeye aynı içeriği farklı dilde tekrar sunuyor. Çok akıllı çocuk ya.
Yaklaşık bir 3,5 saatlik araba yolculuğundan sonra Kaçkar Dağları'na Mucu abinin dükkanının olduğu yere geldik. O burada kendisi yaşıyor. Burası aynı zamanda bir tesis, böyle gençlere, çocuklara eğitimler veriyor, orman eğitimleri veriyor. Hah, gördüm Mucu abi.
Merhaba, hoş geldin Orkun.
Hoş bulduk. Bunun neresi Viking ya? Bu nasıl bir Viking kıyafeti?
Orkun bu abi. Ha, Ruhi Çenet değil mi?
Ne haber?
İyidir. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun böyle geçelim bir dinlenelim.
Üşüdük şimdi. Kaç derece? -2, -3 falan değil mi şu
İki.
Lan oğlum.
an?
Evet, bu arada.
Vallahi ilk başta bir ılık geliyor da sonra
Ben bunca zaman karıştırdım mı?
Evet.
durunca donmaya başlıyor.
Buyurun, buyurun. Bir tadına bak artık.
Bir bakıyorum.
Bu kadar yoldan
Tadına bakılmaz mı?
Oy ne yenir onlar ha?
sonra.
Sırf muhlama için gelinir yani buraya.
Menemen mi o?
Aynen.
Ay bak dikkat et, bütün masayı yer, yedikten sonra aç kaldıklar ha, haberin olsun.
Ulan ben bunu İstanbul'da yapıyorum. Niye yapamıyorum? Aynısını yapıyorum aslında. Trabzon'dan peynir alıyorum. Trabzon'dan tereyağı alıyorum. Bu olması lazım.
Mıhlama.
Nedir abi bunun püf noktası?
Her şey yerinde güzel.
Rakımdan dolayı bana <laughs> güzel bir şey geliyor. Yüksek mi geliyor?
Olabilir. <laughs> Ben Muco, 50 yaşındayım. Kaçkar Dağları'nın eteklerinde Çat Vadisi'nde yaşıyorum. Çocukluğumuzda çobanlıkla başladık. Sabahtan keçilerimizi dağa götürüp akşam geri getirdik. Bir tane eksik olursa o akşam dayak yiyorsun. Sabah 5'te kalkıyorsun, o keçiyi bulup tekrar geri getirmen gerekiyor. <laughs> Hayata böyle başladık.
Mucu abi sen nasıl soğuğa alıştın? Nasıl başladı ilk?
Ben 9-10 yaşı arası bir kere suya düştüm.
Çok güzel yer harbiden.
Çok buz vardı ama kırılda düştüm.
Buz kırıldı da mı düştün?
Buzun çocuktuk işte, yaramazlık. Bir yere kadar kıra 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 geldim. Bayağı gelmişim kıyıya ama bu arada tabii bir 8-9 dakika geçmiş. Çıktığımda buralarım buz kesmişti, hep kollarımı kesmişti.
Ha, öyle bir travma yaşadın, sonra dedin hadi gireyim bir daha dedin
Abo.
Evet, onu yenmem lazımdı.
ve alıştın.
Tabii asıl bu abinin anılarını izleyeceksin işte, dinleyeceksin.
İşte o tramvayı yenmem lazımdı. O şekilde başladım ve devam ediyor. Şimdi hiç üşümüyorum.
Hiçbir derdin yok soğukla şu an.
Hiçbir derdim yok, aynen.
<laughs> Allah'ım çok iyiymiş.
Şuraya bak ya. Şuranın güzelliğine bak ya. Anladım dayının niye baltayla etrafa savurduğunuz şeyi, kılıcı, baltayı cümlemiz.
Bura mı bizim dükkan?
Burası senin odan.
Tamam.
Fırtına Deresi'nin hemen kenarındasın.
Ah süper. Gel oda turu yapalım çok kısa, gel. İki kişilik bir yatak burada, bir kişilik burada, bir tane bir kişilik yukarıda var. Ben yukarıdakinde yatarım. Şurada da bir tane tuvaletimiz var.
Burası benim yaşam alanım. Kendime ait gölüm var.
<laughs> Burası benim yaşam alanım. Haberiniz olsun. Kendime ait gölüm var. Ormanın hepsi benim.
Girdiğin göl burası mı?
Evet. Çok zengin birisi değilim ama kendime ait gölüm var, o yüzden çok zenginim.
Ama gölüm var.
Abi evin dükkanın önünde göl
<laughs>
<laughs>
var. Gel gösterelim şunu yani.
10 numara insanmış ya.
Yarın artık gireriz bu göle beraber.
Kaç derece bu göl?
Yani şu anda göl +3 falan.
Soğuk mu? Nasıl? Bunlar balık bulabiliyor mu burada?
Balık yok. Bunlar balık yemiyor.
Ne yiyor bunlar?
Bunlara ekmek atıyorum ben. Ekmekçiden ekmek alıp atıyorum.
<laughs>
Pahalandı artık, kesmeye başlayacağım bunları. Ekmek pahalandı.
Kesme abi çocukları.
<laughs> Keser miyim diye. <laughs>
Burayı
Oha! Oğlum hepsini anladım da bu ne amına koyayım, bu dev ürünü lan. Devler için bu. Bu nasıl bir balta lan? Bu sigara paketi niye bu kadar büyük? Kim yaşıyor oğlum burada?
sen yaptın herhalde değil mi?
Evet, burayı ben yaptım. Burası 2,5 ayda bitti.
Ne kadar sürdü yapması? Bayağı ahşapları alıp kendiniz koydun üst üste.
Ahşaplar alıp aynen. Ben böyle sağlam.
Sağlam mı peki? Eline sağlık ya.
<laughs>
<laughs> Ha şurası da atölye gibi mi kullanıyorsun öyle?
Atölyemiz, evet, orası
Zemin kum mu? Yo, çatlakları var. Beton. Beton yaşken biri mi basmış üstüne? Öyle mi bırakmış? Anlamadım ya. Niye bu kadar sorun ettim ki bunu?
Atölyemiz.
Talaş mı bu? Değil ya.
Sana neden Vikingli diyorlar?
Biraz çılgınlık yapıyoruz işte, yani göllere giriyoruz, buzlu sulara giriyoruz, buz kırıyoruz falan derken kimisi deli misin diyor, kimisi diyor o Viking'e bak diyor. Bu şekilde olunca ismim de Kaçkarlı Viking olarak kaldı. Bununla çok iyi buz kırabilirsin yani.
Ha.
Oha, bayağı baltaymış bu ya.
Baya baya baltaya.
Ama odunu kırılır sanki bunun vursam birkaç kere sapı gibi.
Yok, odunu kırılmaz, kalındır. He, ona göredir.
Bu yani evet.
Oğlum çok iyiymiş lan bunu. Evde barındırıyor. Hırsız mı geldi? Bununla çıkacağım.
Benim gördüğüm en ağır balta gerçekten. İyiymiş. Al abi sen.
Şöyle biz çocukluktan beri de Vikingler gibi yaşıyormuşuz.
Dayı tekeriyle aldı.
Ben bunu tabii seyredince, onları izleyince anladım. Bizde de balta da simgedir, onlarda da balta simgedir. Hemşin'de balta simgedir yani.
Sağlam mı köprü?
Sağlam. Bundan önce ahşaptı, o daha sağlamdı inan ama o artık 100 yıllık bir köprüydü. Çürümeye başlayınca onu kaldırdılar. Lanet olsun demir koydular. <laughs> Bence yine ahşap olarak kalsaydı daha iyi olurdu.
Niye havada o ev?
Oğlum adam çok sempatik değil mi ya?
Onlar ya, ona fare çıkamasın diye yukarıda yaparlar, altına tam o binanın altına tekerlekleri olur.
Enerjisi çok güzel adamın. Şey böyle yani hani. Dinleyesin geliyor.
Tekerleklerden fare dönemediği için mısır kabı olarak saklarlar, mısırları yemesin diye.
Fare yüzünden mi yukarıda o ev?
Aynen öyle.
Bak işte bu böyle bir şeydir. Sevdiği alan, sevdiği ortam anlatırken ne kadar özdeşmiş anlatıyor, mutlu anlatıyor yani adam. Köprüden bile bahsedirken onun için ne kadar önemli bahsedirken onun için ne kadar önemli olduğunu anlıyorsun.
Enteresan. Mucu abi, sen beni ayağımdan çek.
Efendim.
Aa, gerçekten tam bir ceset gibi hissediyorum kendimi.
<laughs>
<laughs> Eyvallah. Yani gerçekten burada Mucu abi bizim üçümüzü de kesip böbreklerimizi de alsa kimsenin de ruhu duymaz, öyle bir yerdeyiz gerçekten.
Böbrek de güzel olur ha burada.
Ne diyor Mucu abi ya, Allah Allah. Korkutma beni. Skyrim'de miyiz? Bak şimdi Mucu abi önden yürürken arkadan doğru açıdan yaklaşınca third person'da Skyrim oynuyormuş gibi hissediyorum kendimi. Bak yürü abi sen. Aa bak şu an ben Skyrim oynuyorum. <laughs> Şimdi odunlarımız orada.
Şimdi odunlarımız evet.
Karşıya geçeceğiz. Ben farklı bir yöntemle karşıya geçeceğim.
Tamam, bu da olabilir.
Şimdi şunu atalım. Şimdi çekil Mucu abi sen. Hazır mıyız? Yaşar atlayışını yapıyor.
Kertenkelebek 47. ayını yenilemiş. Kesene bereket.
Çok iyisin.
Mükemmel bir atlayış.
Laz uçar da kaz uçmaz mı?
<laughs>
Nereye gidiyorlar şu an?
Çünkü insanlar sanıyor ki her şey insanlara ait. Değil. Burada kuşlar var, böcekler var, çiçekler var. Ay, doğa onların. Biz onların evine geldiğimiz için biz onların yaşamına uyum sağlayacağız. Yani onlar bize uyum sağlamayacak. Bu şekilde yaşamak lazım doğada.
Helal olsun be reis.
Şimdi ben böyle kaldırıyorum ya. Sen bu ağacı bana doğru çek.
Ha, Jenga.
Elini şuradan tut.
Tamam, Jenga oynuyoruz. <laughs> Jenga.
Çekebiliyor musun? Bir dakika, şimdi çekebiliyor musun? Evet, çok iyi. Çok iyi. Tamam. Hadi bakalım.
Bu nasıl bir odunmuş?
<laughs> At onu.
Üstündeki çok güzel. Ben de çok beğendim.
Mucu abi çekil.
At, at, at. Oo, çok iyi. <laughs> Şöyle koydun mu odunu?
Bu hafif değil bu arada. Bu 10 kilo var mı?
Var. Şu baltamı bana ver.
Baltayla nasıl taşıyacağız bunu ben hiç anlamadım.
Bak şimdi. Odunun ağırlığını arkaya verdiğin zaman baltayı da böyle koydun mu? Gördün mü olayı?
He. Dur bakayım. Şimdi onu aldım altına.
Altına. Biraz ileri sür, montunu kesmesin.
Olmuş mu bak bakayım?
10 numara olmuş. Şu anda süper.
Yine çok ağır bu be. Ben çelimsizim yani. İkişer tane hayatta taşıyamazmışım.
Büyüğü de sana düştü Orkun bu arada.
Büyüğü mü bu?
<laughs>
Oh. Oh.
Gelemediğin yerde sesleniyorsun.
<laughs> Abi gelemedim.
<laughs> Bu kadar erken mi? Sen o odunu bana ver.
O omzum kapattı kendini yani böyle. Ben de nasıl taşıyorum? Sen de mi düştün?
<laughs>
Ha, orada şey var ya.
<laughs> Bir şey diyeceğim ya, yarım odun taşıyamayacak halde miyim ben ya?
Ulan var ya çok gidesim geldi oraya ya.
Bana bir kas nakli falan yaptıralım, bir şey yaptıralım. Bir çelimsizlik var bende, bir çelim nakli falan var mı? Diğer omzuna da ben geleyim.
<laughs> Olur. Öbürünü almayı düşünüyordum. Benim hayatımdaki avcılık nedir? Dereden balık tutmak. Çünkü doğa sana zaten onu sunmuş. Yeterince var. 2 tane, 3 tane yakalayıp haftada bir kere gidiyorum ve o balığı yiyorum. Bu doğru. Bu dağlara hiç çıkıp tüfekle veya ateşli bir silahla gezmedim. Yanımda sadece bir bıçağım olur. O da çadır kurarken bana yardımcı olur. Balık tutarken olta için hazırlık yaparım onun için. Avcılığa karşıyım. Avcıların da bu dağa gelmesini istemiyorum. Gelince de şikayet ediyorum açıkçası. Hatta tartışıyoruz, bazı olaylarda yaşıyoruz.
Çift baltayı alıyorum koşuyorum üstlerine dedi aslında.
Soba. Soba.
Sonunda he?
Biz odun topladık geldik. Şurada okey oynanıyormuş ya. Abi bu nasıl bir Viking? Viking kültüründe okey mi var ya? <laughs> Allah. Okey dışarı yapınca şey mi, adamın kafasını kesmiş mi sayılıyorsun? <laughs> Ne oluyor?
Aynen öyle. <laughs>
Ay. Oy, yorucuymuş. Şimdi ateş yakalım.
Yakalım.
Bir sucuk yiyelim.
Yiyelim.
Sonra sen beni bir arabayla kızakla bir çek.
Adam müthiş pozitif ya.
Aynen hemşin siki yapacağız birazdan.
<laughs> Hemşiresi kimi diyorsun sonra?
Ama hemşin siki. Ama siki tutacaksın bak.
Yapacağız birazdan.
<laughs> Hemşire siki mi diyorsunuz ona?
Ama hemşire siki. Ama siki tutacaksın bak. İstersen tut yani. Tutmasan düşersin.
Abi tutacağım diyorsan tutacağız, yapacak bir şey yok yani. <laughs>
Arkadaşlarımız bazen söyler, dağda ne işin var, orada para biriktiremezsin, altının olmaz, işte o olmaz, bu olmaz. Dağlarda insanın altına paraya ihtiyacı yok. Dağlarda oduna ihtiyacı var. Odunun varsa kuzine yatıp yakabiliyorsan ne mutlu sana. Çünkü o odun ısıtıyor seni, altını ısıtmaz seni. Heh, bir daha aynı yere. Çok iyi, bravo.
Şükürler olsun. Dur.
Heh.
<laughs> KS yapacağım, KS.
<laughs> Tamam. Bravo.
Bir kere de ya işte. Diyorum oğlum size güç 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 horondan gelir.
<laughs>
Viking usulü bilirsiniz ki milattan önceki yıllardan beri günümüze kadar gelmiş en önemli Viking adetlerinden bir tanesi pürmüz.
Abim hala gülüyor ha.
Vikingler hep böyle yakıyormuş ateşleri. Hatta <laughs> savaşlarda da böyle Allahu Ekber deyip giriyorlarmış.
Dağa giderken ormanda biz sırtımızda hep çıra olur. Neden? Hafif karanlığa kaldık mı kurt saldırabilir. Hatta burada yaşanmış hikayesi de var.
Öyle mi?
Son 10 yıl falan oldu bir amca sakız çekmeye, çam sakızı çekmeye kurtlar saldırır 3 tane.
Kurt mu saldırdı?
Oy.
Kurdu sırtından çıkarıyor, çırağı yakıyor. Çırağı şöyle bir sallıyor yanınca kurtlar kaçıyor.
Aa.
Ateşten kurt kaçar. Ama dikkat et, doğaya zarar verme.
Tamam peki acil durumda şurada yürüyorum, önüme kurt çıktı, çakmak çıkartıp Teoman konserindeymiş gibi sallasam
Ama dikkat et, doğaya zarar verme diyor.
O yemez.
Ya Orkun ne diyorsun ya?
yemez mi?
Yemez o.
<laughs>
Ay gördün mü aşağıya doğru kaç. Düz koşma ama arkanın taş atar. Zetiz.
Taş mı atar?
Tabii.
Nasıl yani?
Kocaman taşı kaldırır sana atar. Kısa bir hikaye anlatayım. Çoban derenin karşısına gelmiş, kırma tüfekle ayıya ateş ediyor. Derenin karşısında ayı, bu tarafta bu. O derenin karşısındaki bütün taşları herifin kafasına geçirmiş. <laughs> Kendimi zor kurtardım Muco diyor.
Şaka yapıyorsun.
Öyle bir kaçıyorum ki diyor. Beni kimse geçemez çoban.
Nasıl
Ayıya bak lan sen. Amına.
ya? Böyle karşılıklılar da hayvan dereyi geçip adamı yemek yerine taş mı atıyor dereden?
Ha. Taş attı evet. Bu böyle yanarken o zaman ben diyeyim Şamil'i de getirsin.
<laughs> Hadi bakalım.
Hemşin sikiye başlayalım.
Bakalım neymiş bu hemşin siki?
Ayda.
Gönder! 3, 2, 1, hemşin siki! Woohoo! <laughs> Bas Muco!
Çok iyi lan.
Hayır dur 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 dur.
Oh siktir, direği sıfır geçti.
Muco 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 yavaş! Muco! Muco! Muco uçurumdan atacağım beni Muco! Bırakmıyor ki Muco!
<laughs> Harbi siki tuttun derken doğru söylüyorsun.
Yüzüm dondu yüzüm.
Ay. Anında migren oldu. O kadar yüzüm dondu ki. Aa, yüzüm düzgün mü şu an? Yüzüm dondu. Kar geliyor ya.
Nasılsın? İyi misin? Peki nasıl bir şey?
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. O kadar keyifli ki. Bayıldım.
Bakayım. Biraz daha gözlüğüyle taktırma tamam olur. Duvar veya araba denk geldiği zaman, böyle uçacağın zamanlarda kendini at. Attığın zaman iki takla atacaksın,
<laughs> 10 numara yöntem ha. Baktın duvara toslayacaksın, sal kendini.
orada duracaksın.
Tamam.
O zaman hiçbir şey yok.
Salmazsan pestilin
Tamam.
Ama atmasan Şamil'le beraber arabaya da vurabilirsin, dereye de düşebilirsin.
çıkıyor.
Bunu hiçbir zaman unutma, tamam mı? Atıyorsun kendini.
Tamam, 3 kere düşürüyordun beni zaten, hadi.
Çalışıyoruz, başaracağız. <laughs>
<laughs> Sağ ol. Hadi Gaffur gidelim. <laughs> Alo alo. Evet şimdi bak. Şimdi bak. Şimdi bak. Wow. Sanırım dondum. O kadar dondum ki şu alnımın arada bir açıklık kalmış. Alnımda 4 tane daha kırışıklık çıktı yani yeterince yokmuş gibi. <laughs> Muco, son dönemde haberlerle birlikte daha da tanınır hale geldin. Hayatını neyi değiştirdi?
Haberlere mi çıktı abi?
Hayatımda şunu değiştirdi, daha çok insan tanıyor mesela. 2 gün önce kahvenin oradan geçiyorum. <laughs> Orada bir amca şunu söyledi. Bu dedi göllere girip buz kıran uşak değil midir dedi. O bir de dedi ki göllere niye giriyor, deli midir? <laughs> Bir tane ekmek getir Orkun.
Haydi getirdim.
Oy. Oy.
Şuradan çıkan senin hakkın mıdır yani? Al aşkım.
Bunun bu konuda açık kalmaz.
Oh, inanılmaz büyük.
Halledeceğiz.
Ah.
Oyna yerinde. Yaşa tulum sen de
Kesin oğlu.
yaşa. Oyna gülüm. Kalk yürü yürü yürü.
Aa, bende buradan sonrası yok.
Bir daha beraber. Oy oy hey hey.
Oy oy.
Az beraber gel bana. Yaşa yaşa. Sen de yaşa.
Anadolu ateşine bağladık.
Fora gel fora.
Level 4 hareketler geliyor, yapamıyorum.
Dikkat et. Geliyor. Geldi. Geldi. Husna ha ha uya hop hop. Nazar boncuğu gibi kolina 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 taktı beni. Nazar boncuğu gibi kolina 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 taktı
Müthiş ortam ya. Vallahi ya. İşte hayat dolular abi, ne güzel. Şehir stresi yok, hiçbir şey yok. Doğanın zorlukları bir de. Kolay gibi gözüküyor burada, eğlenceli gözüküyor ama.
Şimdi yaslan yeter.
Yeter değil mi? Yorulduk.
Oh. Bu çok iyiydi.
Ne? Team Elraenn yayla mı?
Abi normali bu mudur?
Bu en yavaşı.
Bu yavaşıdır.
Evet, bunun bir hızı daha var.
Bu giderek hızlanıyor mudur?
Evet, yerimiz dar olduğu için onu yapamadık.
Oy, bir dahakine onu da yapalım.
Bir dahakine onu
Oy.
<laughs> Düğünlerde de horona katılmıştım ama bu kadar kendimi vermemiştim. Şu an gerçekten horonu hissederek horona katıldım. İlk horon için nasıldı?
10 numaraydı.
Valla.
Tabii. Herkes yana giderken, sağa doğru giderken sen sola gidiyordun.
Ben sola gidiyordum. Evet.
İşte bu çok güzel bir şey.
Evet.
Neydi slogan?
Komşunun horonu göze hoş gelir. Değil.
<laughs>
Damlaya damlaya horon olur. Değil.
Değil.
Neydi?
Dışarıdan horon kolay gelir.
Heh, dışarıdan horon kolay gelir. Artık favori atasözüm budur hocam.
Allah pamuk gibi yaptı video beni ya.
Niye uyanmadı bu çocuk? Bir tıklayayım bakayım. Orkun! Ne yapıyorsun? Bu kadar yatılır mı ya? Bak güneş geldi dağlara.
<laughs> Ben gitsem sıçtık demek amına koyayım. Öğlen 5, akşam 5'te baltayla kırıp girer içeri.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Hadi hazırlan, suya gireceğiz.
He?
Suya gireceğiz.
Suya gireceğiz. <laughs>
Hayatta ben şuradan çıkmayı bile değil. Ben içeride devam ederim hayatıma.
Tamam hadi bekliyoruz. Hadi kapat kapıyı. Soğumaz.
Oy. Günaydın da. Artık soğuğa da alıştım. <laughs> Şiveye de alıştım. Oh.
Oh.
Günaydın. Da soğukmuş. Daha bugün bir sürü bir şey daha yapacağız.
Havanın temizliği böyle genzime gidiyor, genzime.
Hadi gel bir şeyler yiyelim. Ah.
Yoshidavi.
Günaydın. Günaydın.
Aa reis. Hazırlanıyor.
Doğadaki her cismin, her ağacın, her bitkinin, her taşın kalbi vardır. Canlıdır bunlar yani. Suyun da bir kalbi var. Eğer suyun kalbine dokunabilirsen seni üşütmez. Seni içine alır, sarar, sarmalar. Ama suyun kalbine dokunmasını bilmiyorsan o zaman o suya girme.
Kurtan domaltan.
Çünkü çıkamazsın.
Seyve dönmeden önce. <laughs> Aa nasıl buz tutmuş. Oo var ya, beden yenilendi şu an amına koyayım, resetledi.
Ne haber?
İyi yani.
Çekeyim mi?
Hayır hayır.
<laughs> Gel o zaman.
Hayır hayır sakın. Ya ben seni çekeyim istiyorsan seni.
Tamam sen beni çek hadi.
Hayır ben seni çekeyim gel. <laughs> Bir şey.
İyisin.
Nasıl soğuk gelmiyor sana ya? Soğukta değilsin ha.
Ama vücut ısısı var. Zaten o kuruyor seni. Yoksa <laughs> kazık gibi.
Üşümüyormuşsun şu an ya.
Ya şu anda üşümüyorum. Gerçekten üşümüyorum. Bak.
Ulan bir de dışarıdasın ya. Dışarısı da şu an -10 falan bence hissedilen. Su kim bilir kaç derecedir. Bu nasıl bir rutindir ya?
Ya zaten gizli buz var.
Her gün giriyor musun?
Gizli buz olduğundan ben ayağımı kestim. Hoşuma gitti. Geldin. Senin sayende bir daha girmiş oldum. Kaldı bir tane. Bir daha gireceğim.
Yılda kaç kere yapıyorsun bunu?
4 oluyor. 4 çok iyi. 4 olunca.
Abi hadi yürü kuru ya, donacağım.
Yok ben ayağına sıkıntı yok. Üst taraf çok iyi. <laughs>
Bu nasıl bir şeydir ya?
Bir daha girmek geliyor gerçekten ya.
Bir daha mı giresin geldi?
Bu sefer hiç üşümedim gerçekten ya. Çok acayip.
<laughs>
Ya geç kalırsınız uçağa diye girmiyorum. Yoksa gireceğim.
Suyun içindeki soğukluğu da geçtim.
Buz var ya hep kesmiştir o.
Dışarısı felaket soğuk. Ha şimdi girerdim de. Abdü girmiş, kafalar girmiş. Niye gireyim ya kardeşim? <laughs> Onun
Oha onlar da mı çekti lan video?
kesitini koyalım buraya çok istiyorsanız. <laughs>
Doğaya uyum sağlayacaksın yaşamak için. Doğaya uyum sağlamasan doğa seni allaç pamuğuna çevirir. Bu doğa evcilleşmez.
Our eyes are closed when we start this loop on repeat. Hear my chest, how it beats when you put your hands on me.
Niye B12 diyorsunuz? İzledim falan mı? Yoksa öylesine mi yazıyorsunuz?
Muco çok teşekkür ediyoruz her şey için. İnanılmaz ağırladın bizi. Sana da bayıldık. Buraya da bayıldık. Doğasına da bayıldık. Vallahi çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hoş geldin. Güle güle diyorum ama madem geldin bir gün belki buza girersin. Buzdan çıkar çıkmaz sana bir hemşin çorabı hediye edeyim.
Ana.
Bunu giyersin. Bak bunu hemşindeki teyzeler yapar.
Sıcak tutuyor mu?
Çok sıcak tutuyor ama mesela ben giydim ayağıma buzdan sonra.
Vallahi tamam. Ben ellerime giyeyim şimdiden. <laughs> Üşüyorum çünkü burası gitgide soğuklaşmaya başlıyor.
<laughs> Çam sakızı çoban armağanı. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Muco.
Yaza beklerim.
Çok
Güle güle gidin.
Vallahi inanılmaz bir yer.
güzel ya.
Herkese de tavsiye
Yani şu an gerçekten gidesim geldi yani. Hani o kadar iyi gelir ki orada olmak.
ediyoruz. Videoyu beğenmeyi ve bu serinin devamı için de kanala abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Muco'nun da linkleri var. Görüşürüz. Hadi gidelim. <laughs>
Ya doğa da değil sadece. Reis de çok tatlı adammış. Harbi Karadeniz bir başka ya. Ekiple gidin. Ekiple gitsek yarısı pert lan orada. <laughs> Başta ben pert oluyormuşum. Arkadaşlar ben ya devam edemiyorum.